Oha. Bunlar Oo. Allah arkadaşlar siz mi geldiniz? Bakın. Roblox Hack Rabbit. Haber tanıyanlar var mı? Evet. Evet. <laughs> Evet ama özellikle var ya Cool Kid valla beni benden alıyor. Yeter, bıkmadınız mı ya?
From enemies to lovers.
Galiba bunu birkaç kez yapmam gerekiyor arkadaşlar. Çünkü anlamıyorlar. Evet arkadaşlar, acımasız gibi yazıyorum.
Are you really dating William? Huh? Where did you hear that?
Çünkü artık çıldırdım arkadaşlar, Roblox açılmadı. Roblox açılmadı.
What? Oh. It's even posted in the school group now.
Arkadaşlar tamam, bir kere izleyelim.
They
Ne varmış? Ha, ne varmış? Bakalım. Tipe bak ya.
Are you sure?
You're not lying to us, are you?
Oh no. Did she really tell them?
Ne oldu? Tamam da benim
Actually, William is gay. He likes bikinis.
No way. I have to do something.
ne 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 ne? Nasıl? Arka a, aga aga ee, bikini falan
Hi, babe.
See?
diyor.
And you're still saying you're not dating?
Ee, birazcık kafayı yediler herhalde bunlar.
You dare to lie to us?
Asıl bir tek bir tek şu Roblox logosunda ilgisi çeken var mı? Galiba Roblox
You stop right there.
ee, maalesef. Ee, arkadaşlar az önce ablam ile annem odaya daldı.
See? And you're still saying you're not dating?
Neyse, hiçbir şey değildi.
You dare to lie to us?
Evet. Tövbe.
You stop right there.
Sorry.
Hey, stop right there.
Oy, beden hocasına bakın arkadaşlar la. Galiba beden hocası. Neyse.
Gather around, everyone.
Arkadaşlar bir daha izlemeyin diye ve her zaman karşıma çıktı diye izliyorum.
Today we're doing sit-ups.
Sakın siz izlemeyin.
Pair up, everyone.
Yoksa şuna benzer bir tipiniz olur.
Do you want to train together?
Of course.
Bak. Bir dakika.
Any couples here?
It's Luna.
And William.
Hocam şimdi Gmail'i bulmuş. Ben bunu başlığa bir ekleyeyim.
They're dating, Mister Johnson.
Siz bunu izlemeyin. Çünkü iyice gıdımını çıkardınız.
No, Mister Johnson, we're not.
All right then.
Neyse biz Gmail Quit Roblox T V yazalım mı?
You two are a team.
Bu bir tanesi arkadaşlar. Ee, eğer bir de herkes gül, gülmüş buna. Ne zaman sevmeye bak. Arkadaşlar bunu sapıklar izliyor. Siz izlemeyin yani. Evet, adam şınav çekiyor. Herhalde sporla fazla ilgim yok da. Evet. Tipe bak ya. Kadına bir şeyler oluyor.
She looks embarrassed. It's so funny.
Hmm. Neyse arkadaşlar, siz bu videoyu izlemeye devam edin. Ben Emir'in kanalına bakacağım.
Stop it.
Emir'in kanalı nerede? Arkadaşlar bu arada bu kanala abone olmayı unutmayın ya. Böyle vermişim Emir Demircioğlu. Evet, videomuza devam edelim. Nerede kalmıştık? Evet.
Watch out! Are you okay?
Kadın bayılıyor.
So adorable.
Ay diye
Now that's cool.
A model boyfriend indeed.
yakıştırıyorlar.
That's our William.
I'm okay.
Huh?
Mister Johnson, I want to switch partners. I can't train with him.
Şikayet ediyor.
The couple having a lover's quarrel?
Uh-huh.
No, we're not.
Eğer arkadaşlar e, bu, bu serili videolarımı izlerseniz böyle videolar, kışkırtma shortları ve videoları da yayınlayacağım.
Don't make people misunderstand even more.
Yeah, yeah, got it.
Çünkü arkadaşlar bir dakika.
Remember.
Oy oğlum, Cool Kid bile sizden daha iyi lan. Çünkü videolarıma bakarsak arkadaşlar ya. Yok, ben benim YouTube kanalıma girmem gerekiyor.
You and Luna are dating, right?
Bakın size yirmi üç video paylaşmışım. Bakın Emir bile, yani diğer komşu kanal bile iki
No, we're not.
I thought so too.
video yayınlamış, on iki, on üç abone.
I mean, how could you two even be a thing?
Ben daha bir aboneyim arkadaşlar. Eğer bana abone olursanız birkaç video önce söylediğim gibi size P K X'de I D'niz ile size pet dağıtacağım arkadaşlar.
I'm heading out first.
It's raining, you know.
Bir de arkadaşlar eğer
Uh-huh.
hesabımı istiyorsanız bu videoya
Here, take this.
You need it too.
beş bin like.
I'm taking the car. You use it.
Yok, bu videoya değil. Eğer beş bin abone olursak size zengin hesabımı vereceğim
Thank you.
Bye bye.
arkadaşlar. Ama önceki ama önceki çekilişteki hesabı hiç kimse almadı. Oğlum, oğlum beni dinleyenler var mı yoksa sapıkça bunu izleyenler mi var?
How do I get home now? The rain's too heavy.
Yorumlara yazın lütfen. Bak çok merak ediyorum. Beni burada din, dinleyen Sigmalar mı yoksa bu ablamızın yayınladığı videolar mı?
Wanna?
Evet arkadaşlar, ben size bir kere zengin hesap çekilişi yapmıştım.
You lie to me?
Onu hiç kimse almadığı için, için e, zengin hesabı komşuya verdim. E, çünkü hiçbiriniz katılmadınız şeye. Allah'ım ya. Ama size kötü laf da etmiyorum.
Thanks to you, I'm soaking wet now.
E, eğer bir dahaki çekilişe katılmak istiyorsanız tek yapmanız
Sorry, who knew she'd take it back like that?
So cold.
kadar şey sadece bu kanala kaç kişi abone olduysa bana da abone olmak, bana da abone olmak ve benim gibi
Better?
You'll get cold.
benim videolarda like atmak.
I'm a guy.
Quit Roblox benim, benim videolarıma taklit ettiğin için teşekkürler.
I'm not as weak as you girls.
Ee, yok. Ve abone de olmayacağız abonelikten çık. Evet arkadaşlar. Ne oldu Allah bilir. Allah bilir ne oldu.
I don't want to eat, Mom.
Can I come in?
Annen değil o. <laughs> Val.
How did you know I was sick?
Val sen dün ne, nasıl yattın ya?
I could hear you coughing from my place.
Allah Allah.
I just need some sleep and I'll be fine.
Oğlum ne güzel lan bu. Ya ben ne diyorum ya?
Ah! You're burning up.
I'm okay.
Arkadaş birisinin ateşi o kadar fazla olamaz.
You're not.
Benim, benim bile şu anlık ateşim var.
Take this fever medicine.
Ve arkadaşlar gereksiz bilgi e, benim ellerim
No, I hate taking medicine.
If you don't take it, I'll shove it down your throat.
sonsuz kırtlıyor. Video bir sus.
Ugh.
Arkadaşlar.
Kıyafetime değme abicim. Rahatlatıyor diğer diyorsanız ee, ne yapın? Prim kasmayın arkadaşlar. Ee, eğer ellerim rahatlatıyorsa e, bu ellerimi kıtlattığım zamanın videosunu hep geri alın. Ya da klipleyin. O zaman videonuz olarak getirin. Böylece dinleyin. İsteyenler için birazcık daha yapacağım. Allah'ım nasıl bir video olacak çok merak ediyorum. Videoyu sonunda izleyeceğim ya. Tabii yüklenirse arkadaşlar, dokuz dakikadır videodayım. Neyse arkadaşlar yeter de bana. Yeter ya. Yine mi ya? İstemiyorum şunu ya. Şöyle videoları Arkadaşlar siz anladınız herhalde. Ben bu videodan çıkacağım artık.
Just take it already.
Evet arkadaşlar. <laughs> Baksanıza ya. Bir de bu arada bunu beğenmeyi unutmayın. Ulan yazık bana ya. Hiç kimse kanalıma abone olmuyor. Hiç kimse. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. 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 Görüşürüz de yeter artık ya. Kapansana video.